Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş. Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Euro Truck Simulator 2'nin oynanış videosuyla karşınızdayız. Yanımda Garbarius'tan Cem ve Bülbül TV'den Sarp var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hacı dede.
Hacı abi, erkek adamın tırı Scania'dır.
Hoş bulduk abi.
Gerisi takladır kardeş.
Gerisi.
Abi.
Aynen abi. Üçlü Scania.
Abi bu sefer bende de Scania var. O yüzden
Aynen, sende de Scania var kardeşim. Bu sefer sana laf konduramayacağız ne yazık ki.
aynen, yok kamyoncuymuş, yok bilmem neymiş.
Aynen.
<laughs> Kamyoncu Cem.
<laughs> Yok abi.
Abi yok, bu sefer lafına karşı çıkmıyorum. Harbiden erkek adamın tırı.
Scania'dır kardeşim.
Scania. Aynen.
Kestir işi. Ver gazı abi.
Abi verdi gazı, adam gidiyor. Biz arkada kaldık abi.
Aynen abi. Bu arada Sarp'cığım senin ses biraz sanki az geliyor bize.
Uzaydan geliyor abi, adam uzaydan
Aynen.
Uzaydan mı geliyor?
bağlanıyor.
Şu an nasıl bağlanıyorum abi?
Aynen. Evet, şu an biraz daha iyi. Mikrofona yakınlaş kardeşim.
Tamamdır abi. Şu an tak
Bak maaşına zam, işine son <laughs> veririm.
<laughs> işine son ver. Şu an iyi olması lazım abi.
Evet abi, şimdi nereden nereye gidiyorduk arkadaşlar?
Nereden nereye? Portakal taşıyoruz da abi.
Şşt, portakal
Abi
Torino'ya gidiyoruz.
orada kal kardeşim.
Ay.
Torino'ya gidiyoruz aynen, ama nereden?
Abi Torino'dan
Brüksel'den Torino'ya.
Ha aynen aynen, Brüksel'den Torino'ya
Evet.
Brüksel'den Torino'ya bir yolculuk yapıyoruz arkadaşlar.
gidiyoruz abi.
Hop abi soldan adam geçiyor.
258 kilometremiz var.
Abi taklaya getirecek.
Onu çok pis taklaya getireceğim.
Abi taklaya getiriyor. <laughs> Ah be.
Ulan, ulan şu no collision'dan bir çıksak da bir göstersek şunlara abi olayı.
Ulan. Aynen ya.
Hop oğlum bak bana öyle şekil yapma bak.
Çok çok.
Şekil şumal.
Abi siz yine mi arkada kaldınız?
Evet abi.
Abi biz arkada kaldık ama bizim yükümüz ağır ya.
Cem sen de hack kullanıyorsun değil mi abi?
Vay, eleman şekil yapmış kardeşim.
<laughs> Aynen abi.
Abi sen de hız hack var.
Devil mevil ayağına.
Abi bunlar ne yapıyorlar? Önümü göremiyorum. Oğlum sizi ben yakalarım şeyde, normal serverda.
<laughs> No collision'dan çıkalım bak ne oluyor size, değil mi?
Aynen.
Kolüzyon.
Bizim tayfa vardı oğlum.
Collisions abi o. Collisions.
O kolyon javel.
Aynen Kolyons.
Collisions.
Abi.
Abi burada şey var, gişe var, haberiniz olsun.
Vallahi ben
Hoppa, çok pis tosladım.
Abi yapıştın sen böyle
şekil şukul.
hızlı giden atın boku seyrek düşermiş <laughs> Cem'cim.
Abi
Seninki.
Aynen.
birincisi ben at değilim.
Vay bak bak lafı koyuyor bak şu an.
İkincisi evet abi.
Evet, ikincisi.
Aynen. Aynen. Evet ikincisi.
İkinciyi hazırlamıştım abi.
<laughs>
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 O kadar düşünmemiştim kardeşim. Hop lan oğlum.
Selim abi yavaş gibi gözünü seveyim. Bak devletin malı bu.
Abi fren tutmuyor, gözünü seveyim.
Abi hadi bekliyorum sizi, acıdım biraz.
Abi gel. Hadi bakalım.
Abi bu arada bu Scania'nın logosu ne ya? Kartal var, dili dışarı. Kartal mı o ne?
Abi çok şekil bir logosu var yalnız ha Cem.
Evet çok şekilli bir logosu var gerçekten abi.
Kardeşim bu tır hiç hızlanmıyor ki, biz erkek adamın tırı Scania'dır falan diyoruz ama
Hiç hızlanmıyor değil mi?
tırıt.
Tırıt ya.
Ya ben 100 kere gidip gelmiştim abi şimdi ya.
Abi sen ne taşıyorsun ki? Pamuk falan mı taşıyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs> Abi,
1 kilo pamuk mu daha ağırdır, 1 kilo demir mi Cem Bey?
abi pamuk daha ağırdır. Bunu herkes biliyor.
Değil mi abi ya?
Vay, olayı görüyor musun bak.
Allah aşkına. Pamuk dediğin ağır olur.
Abi sen hangi üniversiteden mezundun? <laughs>
<laughs> Abi,
Bir dakika, bir dakika. Cem cidden çok hızlı gidiyor ya.
Abi bir saniye, bir dakika.
abi hızlı gitmiyor. Şu an 45 ile gidiyorum.
Aynen aynen, yok gördüm gördüm, evet.
Ben niye daha 60'lık?
Şimdi bir dakika abi. Bir dakika abi, Cem bize güzel bir fıkra anlatacak.
Evet abi.
Abi
Toplama çıkarmayı bir önceki bölümde yapmıştı Cem.
Evet.
Şimdi ise bölme ile çarpma kaldı değil mi Cem'cim?
aynen abi. Abi şimdi bölme fıkram hazır ama çarpma fıkrasını ben affedersin ama unuttum.
Affetmiyorum kardeşim. Çek sağa. <laughs> Çek
Çek sağa, çek
Onun
sağa, sopa alacağım.
sağa, sopa hazır.
yerine abi.
Aynen.
Abi onun yerine Sarp fıkra anlatır benim yerime hani.
Abi ben fıkra anlatmayı bıraktım çünkü Selim abi fıkrasına gülünmeyen adam diyerekten beni rezil etti abi.
Ama abi gerçekten çok rezil bir fıkra <laughs> anlatmış.
Abi. <laughs> Aynen ama bu bölüm anlatacaksın. Fıkrasına gülünmeyen adam 2 olacak abi bu sefer.
Aynen abi.
Abi. Fıkrasına
Abi Cem bekliyoruz, hadi bakayım. Çarpma olayını bekliyoruz, hadi bakalım.
anlatacağım.
Abi Taliban'ı hepimiz tanırız.
Evet abi.
Abi dur bir dakika. Taliban bir insan ismi değil mi?
Yok abi, bir örgüt.
Örgüt mü?
Aynen, Taliban.
Dur abi o zaman dur bir dakika. Abi işte Taliban örgütünün başkanı <laughs> gelmiş. Oradaki elemanlara şey demiş işte. Size şimdi bir soru hazırladım falan demiş.
Hop hop.
Evet abi. Hop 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 hop.
Sonra oradaki eleman ne oluyor abi siz orada taklaya mı geliyorsunuz?
Lan oğlum. Aynen ben taklaya geldim. Evet.
Sarp niye içimden gidiyorsun abi? <laughs>
<laughs> Niye içimden gidiyor? Abi ben dur.
Abi şimdi neyse bu örgütün lideri gelmiş işte sen kalk ayağa bir soru soracağım falan.
Evet, anlat sen.
12 bölü 4 kaç eder? Bizim adam da 7 eder demiş. Lider sinirlenmiş. Dönmüş oradaki komutan demiş ki bu ne biçim bölücü örgüt?
<laughs>
<laughs> Bu ne biçim böyle şey?
Abi.
Abi. Abi.
Abi.
Abi fıkrasına gülünmeyen adam iki sen oldun abi.
Bır. Aynen.
Yok abi benimkiler iyi ya. Benimkiler gayet kaliteli.
Abi ben size bomba bir tane anlatıyorum şimdi.
Abi dur dur önce ben sana şeyi sorayım. Geçen bölüm anlatmadığın yarım kalan fıkra ne oldu?
Abi onu ben bölüm yani video çekmediğimiz bölümde anlatmıştım size. <laughs> Abi çok müstehcen bir fıkra, o yüzden onu es geçeceğiz.
<laughs> Tamam abi.
Arkadaşlar da bayağı bir meraklandılar ama çok müstehcen olmaz abi. Umuma açık yerlerde anlatılmaz.
Aynen gerek. Aynen abi ama senden yeni fıkrayı bekliyoruz abi hadi.
Abi yeni fıkra bak, bomba gibi geliyor.
Evet.
Adamın biri düşmüş, karısı gerçek.
Abi ben işim çıktı.
Cem Skype'ı kapa abi.
Brrr, dondunuz değil mi?
Ben <laughs> abi babam çağırıyor ben.
Cem Skype'ı kapa abi, ben çıkıyorum, görüşürüz. Hadi eyvallah.
<laughs>
Abi videoyu yarın çekeriz ya, hadi eyvallah.
<laughs> Abi YouTube'u bırakıyorum.
Abi üstüne bir tane daha patlatıyorum.
<laughs>
Adamın biri inmiş, karısı cin.
Abi yine gülünmedi.
<laughs> Abi.
Abi bir adam kitap okuyormuş, satır başına gelmiş ölmüş.
<laughs> Abi seninki daha kötüydü.
Abi yapmayın ya. Vallahi.
Neyse abi, size kamyonculukla, tırcılıkla alakalı bir fıkra anlatacağım bu
Hayır.
Biraz
sefer.
Olur ha. Vallahi güzel olur.
yavaşlarsanız güzel olur.
Aynen.
Cem'i görmüyorum ben abi.
Şimdi adı abi sen beni de görmüyorsun ki büyük bir ihtimalle.
Sarp sen uzaklardan konuşma abi. <chuckles>
Ben seni görmüyorum çünkü.
Evet ben biraz çok yavaş abi. Ben niye?
Aynen, sen bayağı bir yavaş geliyorsun. Evet, ben biraz yavaşlayayım abi.
Aynen gördüm.
Olaya gireceğiz.
Aynen.
Zaten çok
Cem sen de yavaşla abi.
Tamam.
ağır bir yükümüz var.
Evet 22 ton abi, gözünü seveyim.
Aynen yani şey diyorum yalnız. <laughs> Scania abi hızlanmıyor. Şimdi arkadaşlar tamam, tırcılıkla alakalı sizlere bomba bir fikir anlatacağım.
Aynen. Anlat abi. Evet.
Şimdi adamın bir tanesi işte bu tırcıların, kamyoncuların yemek yediği yerler olur ya böyle işte lokantalar <laughs> falan.
Aynen abi.
Şimdi onlardan birine geçmiş. Ondan sonra neyse yemek yiyormuş. Abi kapıya 3 tane Harley Davidson'lı böyle motosikletli çeteler olur ya.
Vay.
Serseriler girmiş abi.
Evet abi.
Ondan sonra ilk yani lokantadan <laughs> giren ilk adam, tamam mı? Gelmiş bu adamın yanına abi. Bu adam tır şoförü tabii ki. Ondan sonra gelmiş abi. Çorbasının içerisinde sigara söndürmüş, tamam mı? Direkt hiçbir şey demeden.
Vay dombik.
Aynen.
Vay dombik.
<laughs> Vay ibiş vay. Abi ikincisi gelmiş, tamam mı?
Evet.
O da gelmiş abicim.
Aynen abi.
Adamın çorbasının içerisine tükürmüş.
Aa.
Abi üçüncüsü gelmiş. Almış bu çorbayı.
Abi artık sıçacak mı ne yapacak abi, gözünü seveyim.
<laughs> Adam tamam mı?
<laughs> Abi.
Bak hiçbir şey yapmamış ama.
Evet abi.
Ondan sonra demiş ki ha üçüncüsü gelmiş neyse. Almış abi çorba kasesini herifin kafasından aşağı geçirmiş, tamam mı? Adam da yine tık yok.
Evet abi.
Neyse abi çıkmış gitmiş adam.
Allah.
Dışarı çıkmış.
Çok geniş bir adammış abi.
Aynen bayağı bir geniş ama adamlar böyle iri kıyım falan, tamam mı?
Tamam.
Motosikletli çete yani.
Aynen abi.
Aynen abi.
Ondan sonra tamam mı? Motosikletli elemanlar oradaki garson kıza demişler ki ya bu adam ne kadar kötü bir adam. Yani bunun erkekliği ne kadar kötü demiş. Hani hiçbir şey demedi.
Değil mi? Laf çıkarmıyor, ses etmiyor diye.
Aynen ses etmiyor diye. Kız da demiş ki abi, kasiyer yani garson kız.
Aynen.
Demiş ki erkekliği olduğu kadar şoförlüğü de kötü. Az önce restoranın dışındaki 3 tane Harley Davidson'ı tırıyla ezdi geçti demiş.
Vay abi. Komik değildi ama bir kıssadan hisse çıkardım yani ben.
Aa, aynen abi. Kız
Abi
<chuckles>
kızını.
abi görüyor musun? Abi gülsenize.
Ha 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 ha
<laughs> Abi ne
<laughs>
ha ha
komikti ya. <chuckles>
Abi dehşet bir fıkra anlattım ben size ya.
ha ha ha. Dur. Bu gülüş
Abi
<laughs> Abi bir
neydi? Aa,
fıkra değildi de.
dakika ya.
aa,
Yalnız Bülbül'ün marş basmıyor galiba. Ha.
aa.
<laughs> Biz abi
<laughs> Abi.
Abi.
erkek adamın tırı Scania'dır dedik ama bu sefer çok teneke çıktı bu Scania'lar abi.
Abi çok kötü.
Scania. Niye?
Siz gene yavaştan yavaştan gidin de bana fark atmayın.
Scania diye okunmuyor mu abi bu? Ben niye buna Scania deyip duruyorum ya?
Bir dakika abi dur. Sarp sen niye uzaklardan konuşuyorsun abi?
Abi yakından konuşuyorum.
Hah, tamam şu an güzel geçti.
Abi, abi sesini getir bile. Böyle bizden uzaklaşma.
Abi gözünü seveyim.
Gerçi sen arkalarda hayallerde benimlesin, rüyalarda seninleyim yapıyorsun Sarp.
Hayır, normalde şu an ağzımın dibinde mikrofon da biliyorsun biz Skype'da konuşurken bir düştü ya abi. Orada acaba bir taklaya mı geldi mikrofon?
O zaman.
Ulan Cem bana çakma mikrofon aldırıyorsun.
Yok, şu an güzel geliyor.
Kendine gidiyorsun en kalitelisinden alıyorsun.
<laughs>
Abi Cem'de Behlül marka var.
<chuckles>
Aynen
Evet.
Behlinger.
Behlül benimki abi.
Ben aynen.
Sende Blue var abi. Ama bende Samson UB1 var kardeşim.
Abi taklaya getir.
Şşt, portakal orada kal. O dediğim bal kabağı koy tabağa ye sabaha.
Usul usul koy tabağa derler.
Vay be ulan ne laflar ediyorum be gecenin bir yarısı.
Abi yavaşlayın az gözünüzü seveyim.
Abi biz gişelerdeyiz şu an. Hop.
Hop yine çarptım abi.
Hop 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 ben de çarpacağım.
Evet.
Dur lan dur dur.
Şimdi fıkra sırası bende abi.
Aynen abi, fıkrasına gülünmeyen adam iki.
O, ne oluyor ya? Dur gişe önüme kapandı abi bir daha.
Abi <laughs> bu gişeler bozuk mu? Şşt, alo oğlum arkadaşıma yamuk yapmayın lan taklacılar.
Abi iki kere ödedim. Yemin ediyorum iki kere ödedim.
Abi inip döveyim mi gişeciyi?
Abi bir dalalım mı şuna?
Aynen çek abi sağa. Çek sağa, haydarları çıkart.
Çek
<chuckles>
Çek sağa.
sağa, çek sağa.
Haydarları.
Mevzu varsa her türlü dalarız kardeşim. Sıkıntı yok.
Abi fıkrasına gülünmeyen adam sahnede.
Abi fıkrasına gülünmeyen adam iki. Hadi bakalım.
Evet abi. Fıkramızın adı bahşiş, tamam mı? Çok pis fıkra anlatırım ona göre.
Abi.
Cem bak iyi dinle abi.
Bak yine Google'dan okuyor abi. Evet.
Yok ne Google abi, ben var ya çalışıyorum buna.
<laughs>
Hayır o fıkranın ismi varsa abi komik değildir zaten.
Evet abi.
Aynen. <laughs>
Abi bak şimdi bak. Temel'in babası ölmüş. Allah rahmet eylesin de fıkra da böyle değil.
Evet abi.
Evet abi.
Allah rahmet eylesin kardeşim. Hayırlı yolculuklar. Evet.
Cenazeyi yıkayan imama 20 TL bahşiş vermiş Temel.
Evet abi.
Sonra hoca parayı az bulup itiraz edince Temel çok sinirlenmiş ve bana bak hoca, aşağıdaki benzinlikte 5 TL'ye tır yıkıyorlar, adamın canını sıkma demiş.
Evet abi.
Bu kadar abi.
<laughs> Abi
<laughs>
<laughs> Abi,
ciddi misin?
Ya abi sen abi manyak mısın kardeşim?
abi, abi,
Böyle fıkralar anlatılır mı? Dondum burada ya.
abi.
Abi hayır komiklik neydi?
Abi buradaki alınacak ders hangisiydi Sarp?
Ne bileyim abi.
Hayatın anlamını çıkartabiliriz buradan.
Alınacak ders ne biliyor musun abi? Bak bak ne biliyor musun? Millet 5 liraya nasıl tır yıkıyor abi?
Abi
Abi ben üşüdüm ya vallahi.
Alınacak ders bu abi. 5 liraya tır mı yıkanır?
vay görüyor musun? Ben üşüdüm abi.
Yalnız manzara çok güzel ha.
Scania'nın kaloriferleri bile şu an beni ısıtamıyor biliyor musun?
Abi dur, manzara çok güzel, dağlar mağlar.
Aynen abi. Ben size bir bomba bir fıkra anlatayım mı abi?
Anlat abi. Benim fıkralar 10 numara değil mi?
Hadi abi.
Senin fıkralar zaten abi. Bu bölümün adı belli yani.
Ne yapayım abi?
Fıkrasına gülünmeyen adam 2.
Abi www.fıkralarım.com'dan okursam böyle olur abi.
<laughs> Aynen abi.
<chuckles>
Abi şimdi Temel bir gün cenazede karısı vefat etmiş. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Abi bu ne abi?
Hayırlı yolculuklar abi.
Aynı şeyi söylüyorsun.
Aynen. Yok ama bak şimdi ben oradan okumadım. Bak şimdi benim fıkra farklı.
Tamam abi.
Ondan sonra neyse abi karısını gömecekler Temel'in. Ondan sonra tam böyle işte tabutu çıkartırken caminin işte o çıkış kapısına abi bizi soydunuz bu ne oğlum gişe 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 gişe.
Harbi abi.
Ulan nedir ya neyse abi.
Ben de hepsini çarptım ya.
Ondan sonra tam böyle caminin kapısına çarpıyor tabut, tamam mı?
Evet abi.
Ondan sonra hop içeriden bir ses geliyor beyler.
Tabutun içinden mi abi?
Allah Allah.
Aynen. Ondan sonra tabii apar topar işte tabutu açıyorlar bakıyorlar abi. Temel'in karısı ölmemiş. Hop abi sen taklaya geldin Sarp.
Evet abi. Neyse abi çaktırma.
Neyse. <laughs> Çaktırmasım var ulan içime girdin.
<chuckles>
Neyse abi bunu da söylememiş olayım. Burayı keseriz. <laughs> Evet abi güzel Türkçemiz her tarafa çekiliyor.
<laughs>
Şimdi bak.
Evet abi.
Neyse abi apar topar tabutu açıyorlar bakıyorlar işte Temel'in karısı ölmemiş. Ondan sonra neyse karısı bir 10 yıl daha yaşıyor falan filan. Ondan sonra tekrar ölüyor, tamam mı?
Evet abi.
Neyse yine cenaze namazını kılacaklar, tabuta koyuyorlar. Ondan sonra tam işte yine cenazeyi götürecekler işte tam çıkışta kapıya çarpıyor falan. Hop tabuttan bir ses daha geliyor. Apar topar işte şeyi açmaya çalışırlarken oradan bir ses geliyor abi. Temel bağırıyor. Ula uşağım şu kapıya azıcık dikkat edin daha. Anladınız mı abi?
<laughs> Abi sen bu bana bir kes abi.
Abi.
Biz Cem'le böyleyiz bak. Böyle bak susun bak. Aynen ortam bu.
<laughs> Ya ama şimdi hani kapıya dikkat edin de uyanmasın diyor yani.
Abi.
Hani gömelim diyor hemen.
Abi bak açıkladıkça batıyorsun.
Tamam abi
<laughs>
<laughs> Açıkladıkça batıyorsun.
sustum. Tıpa tıp tıp.
Abi fıkrasına gülünmeyen adam 3 çıktı be.
Tıpa tıp abi.
Bir bölümde double yaptık güzel.
Aynen abi.
Abi yine en iyisi benimkiydi vallahi ya.
Abi senden bir performans daha bekliyoruz abi. Hadi bakalım.
Hadi Cem.
Abi ben de bitti ya. Ben de bu kadar. Çarpımı da arkadaşlar yazsın yorumlara. Çarpımla alakalı bir fıkraları varsa.
Abi ben bir tane de bomba bir fıkra anlatayım mı size?
Hadi abi.
Anlat abi.
Bak şimdi abi adamın biri. Yok lan ne adamın biri? Temelle Dursun, tamam mı?
<laughs>
Aynen abi.
Neyse böcek ilaçlama şirketinde çalışıyorlar ikisi. Böcekleri ilaçlayacaklar falan filan. Ondan sonra Temel abi bir bakıyor ilacı işte tankı falan giyiniyor. İşte eline alıyor işte o tetikli mekanizma var ya falan filan.
Aynen abi.
Ondan sonra neyse abi ulan neyse ilacı tankın içine koyacak. Bir bakıyor abi yani böcek ilacı son kullanma tarihi geçmiş abi.
Ya Dursun'a diyor ki ha bunun diyor son kullanma tarihi geçmiştir da.
Allah.
Abi Dursun diyor ki ula Temel'im diyor ver bana onu diyor şeye geri götürelim diyor. Yenisini alalım böcekler zehirlenmesin yazıktır da.
<laughs> Abi bu daha iyiydi, tamam.
Evet bu daha iyiydi.
Değil mi? Bu güzel miydi abi?
En azından bir mantığı vardı abi.
Evet fıkrasına gülünen adam.
Aynen gülünen adam.
<laughs> Evet abi.
Fıkrasına gülünen adam.
Abi biz bu arada fıkralar mıkralar geldik değil mi?
Abi bu arada aynen geldik. Benim bir kasma oldu ya. Yüklenirken şehir. Ama şu an düzeldi Hacı Baba.
Aynen abi. Hacı abi normalde <laughs> Hacı abi yalnız. Hacı baba, Hacı abi.
Hacı Hacı Baba evde mi?
Aynen. Ya abi normal hayatta da şehire girerken böyle kassak nasıl olurdu acaba?
<laughs> Abi,
<laughs> Abi şehir yükleniyor bir dakika falan.
Abi burası abi aynen İstanbul'da herhalde adım atamazdık değil mi?
Aynen abi.
Bu arada Cem'cim sen mekana geldin bizimki bir arka sokakta kardeş çaya bekleriz bizim şirket orada hemen.
Ay, aynen Cem.
abi bizim şirket de ya bizim şirket çayları bedava veriyor abi. Siz para alıyorsunuz.
Abi şu aradan bir gireceğim. Evet bak burada mobese yok. Ben biliyorum abi buraları ya işte.
Siz park edecek misiniz Hacı Babalar?
Hacı abi biz
Abi nasıl mobese yok? 7 mi 350 ya?
abi bana biliyorsun yani kıyak geçiyorlar.
Abi ver 350 mi? Ver, abi buraya park edemeyiz biz, çok dar.
Abi hop lan.
En nefret ettiğim yer. <laughs> Abi.
Ya şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Niye ben bu kadar bu bölümde zırnak bir şekilde <laughs> kullanıyorum onu da söyleyeyim. Bizim save havaya uçtu abi. Sarp'ın save'ini aldım. O da klavyeden oynuyormuş. Bizim kontroller taklaya geldi abi.
Evet abi sen.
Ayarladım ama şu fren olayını tam çözememişim. Abi.
Abi içeriden park ediyorum senin için.
Abi hiç.
Ama hiçbir şey görmüyorum abi, sağ ol.
Aynen abi. Rica ederim kardeşim. Hayırlı yolculuklar.
<laughs> Hayırlı yok.
<laughs>
Evet abi bana izin ver bakayım.
Abi ben izin vermem. Biliyorsun delikanlı adam kokpitten park eder kardeşim.
Abi ben de kokpitten park ediyorum ve hiçbir şey gözükmüyor biliyor musun?
Aynen abi ben şu an park ettim kardeşim.
Cem ne yapıyor abi? Cem Skype'tan mı çıktı acaba?
Abi yok yok, ben de
<laughs> Skype'tan mı
<laughs>
park etmeye odaklandım da ben yine beceremeyeceğim bu işi ya.
çıktı?
Aynen ben park ettim arkadaşlar.
Fark ettin mi abi? Evet bir gidersen abi ben de park edeyim ya.
Abi şu an zaten ben gittim ya.
Çok güzel olur valla.
Abi bana şunu öğretin ya.
Nasıl gittin abi?
Abi sana gel ben tırcılığın kralını öğreteceğim kardeşim. Seninle uzun yollara çıkacağız. Türkiye haritası gelecek. İstanbul'dan Van'a doğru bir yolculuk yapacağız seninle Cem.
Oo abi kaç bin kilometre? O kadar değil mi?
Abi kaç bin aslında Türkiye haritası gelse güzel olurdu ya.
Çok.
Mod olarak yok mu abi?
Ya mod olarak birkaç çalışma var anladığım kadarıyla ancak çok fazla hani multi'de yok özellikle.
Hop. Aa dur park ediyordum.
Yani multi'de oynayamayız zaten de.
Aha park ettim abi. Oh evet.
Tamam mıyız abi?
Tamam mı abi? Cem gene park edemedi herhalde.
Abi o zaman ne yapıyoruz? Bu videoyu noktalıyoruz.
Abi aynen bitirelim. Ben zaten park edemeyeceğim.
Tamam abi. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar <clears throat> şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.